Türkiye bir takım ülkelerin, büyük ülkelerin özellikle e, vatandaşlarını şu ya da bu şekilde alıyor, özgürlüklerine el koyuyor, ondan sonra bunları bir pazarlık aracı haline getiriyor. Pazarlıklar sonucunda ne elde ettiğini bilemiyoruz. Bir şey de elde etmemiş de olabilir, belki de olur. Ama o elde ettiği şey her neyse, şu anda Türkiye'nin zaten, Yerle bir olan imajına yarattığı tahribatı karşılaması mümkün mü? Siz şimdi İsrail'den turist gelmesini nasıl beklersiniz? İsrail kamuoyunun e, Türkiye'ye e, bir anlayışla, sempatiyle bakmasını nasıl düşünürsünüz? Ki İsrail bir de ayrı bir olay çünkü bütün dünya çapındaki Yahudilerin, e, ...önemsediği bir ülke olduğu için dünya çapında Yahudilerin en hassas olduğu konulardan birisi... ...antisemitizm olduğu için böyle bir e, Türkiye durduk kere başına böyle bir siciline böyle bir şeyi fazladan işlemiş oluyor. E, şu haliyle baktığımız zaman bütün bunlar açık söylemek gerekirse e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bu ülke vatandaşların bağlı olduğu ülkelerin e, hükümetleri arasında adli bir süreç olarak değil, bir reyne müzakere süreci gibi telakki ediliyor, görülüyor. Ve bu da çok rahatsız edici bir şey. Buradan Osman Kavala'ya gelecek olursak, bu çiftin suçlanması, hani e, Çamlıca'da fotoğraf çekiyorlarmış ve Erdoğan'ın evini çekiyorlarmış, Şeklindeki suçlamadan ki e, o da abes bir suçlama olduğu anlaşılıyor artık hangi çağda yaşıyoruz yani. E, ama diyelim ki böyle bir suçlama var. Osman Kavala'ya yönelik casusluk suçlamalarında bunlar bile yok. Ama e, kendisi içeride tutulmak için sürekli bir takım bahanelerle yıllardır içeride tutuluyor. Sadece ve sadece Türkiye'de iktidarın hoşuna gitmeyen bir takım sivil toplum faaliyetlerine Destek olduğu için cezalandırılıyor Osman Kavala.